Sultan Abdülhamit Han, Osmanlı Devleti sadece dışarıdan değil, içeriden de terörle kuşatılmıştı. Eş zamanlı suikastler, isyanlar, çete faaliyetleriyle mücadele ediyordu. O dönemin örgütleri sadece silahla değil, propaganda ve psikolojik harp teknikleriyle de saldırıyorlardı. Bugün yaşadığımız tehditlerin o günkü iz düşümleriydi. Ve o gün Sultan Abdülhamit Han'ın cevabı Hamidiye alaylarıydı. Aşiret mektepleriydi. Devlet aidiyetinin gönüllerde yeniden inşasıydı. Bugün de bize kalan miras budur. Strateji budur, medeniyet budur. Terörü yalnızca bir güvenlik sorunu değil, sosyal, kültürel, iletişimsel bir sorun olarak görmek ve buna çözüm üretmek zorundayız. Bu sürecin en kritik tarafı boşluk bırakılmamalıdır. Çünkü biz nerede boşluk bırakırsak onlar oraya sızdılar. Ne duyguda, ne üretimde, ne eğitimde boşluk bırakılmamalıdır.